Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şimdi çok kötü bir tane kadromuz var burada, 3 tane. Şimdi ben burada normalde Nita ile Shelly vardı. 8-bit'i açtım. 8-bit'i 8. seviyeye yükseltmeye çalışacağız. Şimdi kaynaklarımız şu an böyle duruyor. Birazcık yükseltelim, kalanını biriktiririz. Tamam, 80 daha. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi böyle bir 1000 şey almamız lazım. Star yolunda var mı yakınımızda? Yok, yakında hiç yok. Aa, burada varmış. Onu yaparız. Ama görevlerimiz şu an sadece bu kadar. Sezonluk görevler 250 kupada geliyor. Şu an tabii ki çok kötü. 8-bit'le 10 maç kazanınca gizemli veriyor. Tabii ilk önce şimdi bizim Nita ile altılı bir şeyimiz var. Ama 8 bu meydan okumamızda 8-bit'i yapacağız. 8. seviyeyi 3 maçta yükseltmeye çalışacağım. Yükseltemezsem meydan okumamı kaybedeceğim. Başlıyorum. Oo, Frank iyi görünüyor. Ama karşı takımda da Emz var. Neyse, ben zaten en iyi oynadığım oyunculardan biri. <coughs> Allah. Oo. Şu kartlara alıştığım için bu şimdi çok iyi geldi. Zaten benim telefonumda çok iyi bir hesabım var. Ama bunun ultisi için şey gerekiyor. Direkt öldü. Onun ultisi için bir tane güç gerekiyor. O gücü bir dahaki videomda almaya çalışacağım. Şurada kim varmış? Byron diye bir. Öylesine ulti atacağım, işe yaramıyor ya. Belki havalı görünür ya. Frank fena oynuyor. Ben de fena değilim ama. Uf, Frank yanlış yere ulti kullandı. Öleceğim. Sen geri git. Bütün şeyler şu an al. Dur. Bende 7 tane var. Ölürsem çok kötü olacak şey. Neyse bir savaşalım şunlarla. Hangisi acaba? Tamam, kazandık. Hey. O Frank 9 tane oyuncuyu yok etmiş. Şöyle Frank'i bir tebrik edelim. Tamam, şimdi zafer aldık. Bir maçımızı da kazanmış olduk. Kupa yolunda biraz da ilerliyoruz. Bakalım şuradan ne alıyoruz? Güç. İyi. Yani çok iyi çünkü 8-bit'i geliştirmemiz gerek.
Player one, get ready.
Oo, 8. seviyeye 3 maçta yükseltemeyebilirim. Çünkü 340 güç şeyi gerekiyor. Özür dilerim abicim, uğraşmayayım ya. Aslında Evet, onun bir dahaki videoyu biraz fazla uzattım galiba. Yok, bunun özel gücü alamam çünkü o zaman benim fazla biriktirmem gerek altın. Şimdi şöyle bir tane el daha atalım. Birinci elimizi attık. Şu an 8 kupaya yükseldi. Ama karakterimiz tabii. Başladık. Av, doğru ya, ben bende bir tane var. Onda iki tane var. Hayır, ölemezsin, ölemezsin, ölemezsin. Ölemezsin. Oh! Ne patlamaydı ama. 8-bit. Aa! Havalı teter diyorlar burada. Bence teter de ben de bilmiyorum. Oh, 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 oh. Geri şunu alayım. Aa, ben almadım. Hop, bir tane daha atalım şöyle şuradan. Oh, tamam, tamam. Canım hala çok az ama. Oh, oh. Oh, ikisi birbirleriyle savaştı. Hayır, hadi. Şimdi 9 oldu. Bir tane daha aldım, tamam. Şimdi ben önde koruyayım. Bende 2 tane var. Hayır, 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 hayır. Ölmeyin, ölmeyin. Ölmeyin, ben ölmek üzereyim ondan. Hop, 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 hop. Tamam, bu eli aldık. Bir el daha aldık. Eğer güç puanı toplayamazsak kötü olacak. Yıldız oyuncu Nita olmuş. 7 kişi yok etmiş, hiç ölmemiş. Ben de 5 kişi yok ettim, hiç ölmedim. Herkes okey diyor. Bir okey de yapalım. Ama bu sefer aynı kişiler oynuyor diye. Bir dahakinde yapmayacağım. Bir kere de tek hesaplaşmada göreceğiz. 8-bit'imizi. Dırırın. Karşı rakip zaten çok kötü. 2 dakikada yeneriz biz onu. Aldım. Az önce kötü oynuyormuş. İyi olunca. Özel gücümü boşuna Oh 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 oh. Aa, öleceğim, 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 ölmeliyim. Ölemem yani, ölemem. Ölmeliyim diyorum ya. Buraya gelme bak, saldırı. Oh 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 oh. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Oo, harika bir patlamayı. 10 üzerinden 10 puan. Ben burada duracağım. Oh. Kötü fikirmiş orada durmak. Dere dere dere. Ya şu an oh. Biri ölürse çok kötü olacak. Biz resmen ortaya ele geçiriyoruz ya elmas kapmaca. Da yani. Biri ölecek şimdi %100. Oh, teter şeymiş. Hop, tamam, o da gitti ve kazandı. Devam. Yıldız oyuncumuzu tebrik ederim. Tamam, şimdi devam diyelim. Bunlar da evet diyor ya, ben bunları. Hey, herkes evet deyince katılacağım. Şu an 3 maç yaptık. 5'ten fazla maç yapamayız. Çünkü sonra bir kere tek hesaplaşmada göreceğiz 8-bit'i bize. Kötü başlangıç yaptılar. Ama boğuları iyi. Ama ben öldürdüm. O da beni patlattı. Hayır hayır hayır. Öldüm. Aa, aynı anda doğdum. Hadi şunları öldürelim. Oo, Bo'yu öldüreceğim. Bo çünkü aralarında en iyi oynayanı. Onu öldürmek. Oh. Nita üzgün öldü. Oh oh oh, ayı sanmış. Oh, orada olduğunu tahmin etmiyordum. Aa, patladık. Hop hop hop. Dır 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 dır. Bu elde kazandık arkadaşlar. Bakalım dördüncü ele herkes okey diyecek mi? Tebrik ederim Nita'mızı. Herkes okey derse aslında fena olmaz. Oo, bunlar iyi 3 ikili çıktı ya. Hep oynuyorlar. Başlıyor.
Başladı.
Player one, get ready.
Ben de şöyle bir mutlu olayım. Oh, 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 oh. Jessie var. Ben şunu öldüreyim. Oh, öldürdüm de. Oh. Nita öldürmüş. Ben yokum burada. Hop, buraya bir tane atalım şunu. Buraya atsın. Şu benim ışıklı şey dikkat dağıtmak için çok işe yarıyor. Saldıracağım size. Direkt gittiler. Oh, bunu yapacağını tahmin ediyorum. Yok ya, kazanma ihtimalleri %0. Hayır. Oh evet. Kimse ölmesin, kimse ölmesin. Lütfen lütfen kimse ölmesin. Hop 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 hop. Ne oldu? Biri öldü, sonra elmaslarını geri aldı. Ben almışım elmaslarını. Ben Nita aldı sanıyorum. Oh, Nita da 9 tane varmış. Ölmemeliyim mi? Uy. Burayı da kazandık. Yıldız oyuncumuzu tebrik edelim. Tamam. Son bir el daha oynayabilirim. Herkes okeylerse fena olmaz. Oh, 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 oh. Tamam. Evet arkadaşlar, başlıyorlar şimdi. Şöyle saldırıyorum şunlara. Hop, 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 hop. Evet arkadaşlar, bu son maçım oluyor tabii. Dediğim gibi inşallah çarptım. Bundan sonra bir tek hesaplaşma ve işimiz, oyunumuz bitiyor. Şuraya şunu atalım, dikkatleri dağılsın. Vurun siz ona, ben de size vurayım. Au, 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 au. Güzel, şu ana kadar kimse ölmedi ben hariç. Şunları öldürelim, şöyle dikkatler dağılsın. Ölüyordum. Şimdi Nita var, o beni öldürebilir. De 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 de. Hop hop hop.
Oh, ben öleceğim %100. Aa, biliyordum. Hayır hayır hayır, kimse ölemez, kimse ölemez. Seni öldüremezler dostum. Ben alacağım elmaslarını. Oh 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 oh. Fena başladı. Şimdi şöyle bir daha tebrik edelim. Devam diyoruz.
New high score!
New high score. Üzgünüm, daha oynayamıyorum. Şimdi
Let's go!
Stars please. Asla. Üzgünüm, yorum veremem. Şimdi şöyle şunu alalım, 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 şunu alalım. Oo, iki tane daha geldi. Tamam. Şimdi son maçımız olan hesaplaşmayı yapıyoruz. Tek hesaplaşma. Evet, başlıyoruz. De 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 de. De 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 de. Sonuncu olmamalıyım. Sonuncu olursam çok kötü olacak. O Barley'i öldürebilirim. Barley bence 8-Bit'e karşı savaşmakla hata etti. Benim burada olduğumu tahmin etmesi imkansız. Hop. Oh, seni öldüreceğim. Hop. Ben şu 3 tane 3 boyu bile yok edebilirim yani. Oh, orada. Oh, şunu alalım. Yani bir almasın. Oh, doğru. Ya şu an şundan olsa çok güzeldi. Zaten o güç küpleri biri aldığı an ölecek. Yani karşılarında Ultra Dragon var. Atlas var. Teşekkürler. Birbirlerini öldürdüler. Ve birinci olduk. Evet arkadaşlar, şimdi 8-Bit'i yükselttikten sonra bu videoyu da bitiriyorum. El Primo'yu alıyorum ben, yanlış mı gördüm? El Primo. Whee! Bu videoyu yeni savaşçı da açmış olduk. Bir dahaki videomda El Primo'yu geliştiririz diye umuyorum. Şimdi bir son olarak 8. seviyeye ulaştırdık. Harika oldu. Evet. Aa, ışınlanmasını da alalım şunu. Tamam. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda El Primo'yu geliştirdiğimi gördüğünüzde yani onu da seveceksinizdir. Videoya abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.